Merhaba sayın seyirciler, KOBİ Destek Rehberi ile yine karşınızdayız. Oğuz Demir her zaman olduğu gibi programdaki e, co-hostum, partnerim. Bugün İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Özgür Çengel'i ağırlıyoruz. Kendisiyle genel ekonomiyle ilgili tüm konuları konuşmaya çalışacağız. Elbette KOBİ'leri ilgilendiren konularda fikrini alacağız. Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, cari açık son gelen dış ticaretine biraz Türkiye'nin baktığımızda e, iki nokta dokuz büyüme ardından ikinci çeyrekte ve gelen de cari açık. E, nasıl değerlendirdiniz son rakamı?
Şimdi e, Temmuz verileri ve daha sonraki verilerde biliyorsunuz.
Zaten geçmişten bugüne ticaretimizin olduğu ülkeler. Burada yatırımı olan, o yatırımın üzerinden de ticaret yaptığımız ülkeler ama mesela hocam İran, Irak verdiğiniz örnekler, Suriye ile de bayağı iyi gidiyordu ama işte bu son yaşanan şeylerden sonra kesildi.
Evet. Evet, maalesef. Sur Suriye bir de geçiş kapısıydı.
Ee,
O Orta Doğu'daki oraları da engelledi.
Irak bildiğim kadarıyla şu an ikinci, yani tüm ihracatımızın içerisinde ikinci sırada en fazla ihracat yaptığımız ikinci ülke.
Evet.
Bu aslında biraz daha hem sınırdan sınırdaki hareketlilik hem de çok yakın e, kültürel özellikler. Çünkü siz dış ticarette özellikle bölgeyi tanımak, bölgenin kültürünü bilmek, tüketim alışkanlıklarını tespit edebilmek çok önemli diye anlatılır.
Hı hı.
Hani bu bu bir etken mi? Bunun dışında etkenler var mı? Ya da işte işletmeler burada neye dikkat etmeli? Ne, hangi sektörler daha açık Irak'ta mesela?
Şimdi e, bir, bir bakıyorsunuz yıkılmış yakılmış ülkeler.
Hı hı.
Maalesef ekonomisi doğru gitmeyen ülkeler. Bu ülkelerde e, bir grup çok fakir oluyor, bir grup çok zengin oluyor.
Evet. Gelir dağılımı inanılmaz bozuk.
Gelir dağılımı inanılmaz bozuk oluyor.
Hı hı.
Bu esasında ihracatçı firmalar için avantaj oluşturuyor. Çünkü doğru hedef kitleyi belirlediğiniz zaman zaten karlılık beraberinde geliyor. Ancak bu pazar, bu pazarlarda çok önemli olarak e, bir şeye dikkat etmek gerekiyor. İstikrar boyutları nereye kadar olacak onu bilemezsiniz.
Hı hı. Peki hocam e, biraz da aslında şey eleştirisinden yola çıkarak e, bunu sormak istiyorum. E, ihracat açısından bizim özellikle e, ihracatçılarımız hep Merkez Bankası'nın e, durduğu noktayı eleştiriyorlar. İşte e, düşük e, dövizin Türk lirasının değerli olmasını eleştiriyorlar. Bu açıdan baktığınızda e, bu eleştiri sizce haklı bir eleştiri mi?
Bu eleştiri haklı bir eleştiri tabii ki. Yani rekabet gücümüzü oldukça düşüyor.
Yani sizce rekabet gücümüzü düşürüyor mu?
Tabii zaten yurt dışı pazarlarda biz rekabet ederken e, dolar euro paritesi de çok önemli bir rol oynuyor esasında. Yani e, ham madde girdilerinin maliyetlerinin artması, Türkiye'deki enerji maliyetlerinin artması, işçiliğin artması, Vergiler, ciddi bir şekilde vergilerin artması bu. Bu tabii çok büyük bir e, engeldir açıkçası.
Rekabet gücümüz açısından. Ee, yani bu hep şeyi söylüyoruz işte e, ihracatçılar da bunun üzerine çok fazla gittikleri için. Şimdi iki bin yirmi üçte bir hedef konuldu. beş yüz milyar dolar bir ihracat hacmine ulaşacağız. E, baktığınızda o, o hedefe on sene kalmış. İşte şu an yüz milyar doların üzerine çıkmış bir ihracat var. Hani e, kaba hatlarıyla biraz daha ilerleyecek gibi gözüküyor. Yani bu hedefin tutarlı olabilmesi için tüm kurumlarda bir koordinasyon gerekiyor. Şimdi ihracatçılarla Merkez Bankası arasında böyle bir e, uzun süredir süren bu eleştiri ortamı e, sanki çok da hani önümüzdeki dönemde devam edecekmiş gibi görünüyor. Yani ihracatçılar bunun dışında, yani kurda evet bir sıkıntı var. E, bunun dışında pazara giriş yöntemlerini e, daha farklı, pazar farklılaştırmayı deniyorlar.
Bir de inovasyon konusu var, Ar Ge konusu var ama yani devlet eliyle bu konuda yardım e, çok fazla yok bildiğim kadarıyla.
Ama evet, evet yani ne yapabilirler başka?
Firmalar daha çok bireysel Ar Ge çalışmalarını yürütüyorlar.
Firmalar Ar Ge çalışması da yapamıyor esasında. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki firmaların neredeyse yüzde doksan dokuz artısı KOBİ. Yani bu KOBİ'lerin bir pazar araştırması yapmaları, o pazara gidip inceleme yapmaları oldukça zor ve maliyetli. En büyük sıkıntı da burada esasında. Devlet teşvikleri burada devreye giriyor ama bu da yeterli mi? Bence daha da arttırması lazım.
O zaman şunu söyleyebiliriz.
Bu proje süreci zaten çok uzun değil mi? Yaklaşık neredeyse bir seneye yayılıyor, değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani bazıları da kalifiye de olmuyor aynı zamanda. Yani herkes mesela Ekonomi Bakanlığı'na başvuran herkes e, bu teşviklerden
Evet.
Desteklerden yararlanamıyor.
yararlanacak. Hayır, yararlanamıyor tabii ki. Dolayısıyla bu önemli bir konu.
Peki bakanlık neye bakıyor bu noktada? Yani işletmeler neyi...
Bak, bakanlık esasında işletmenin hem üretim hem de ihracat potansiyeline bakıyor. Hı hı. Çalışan sayısına bakıyor, geçmiş yıllardaki bilançolarına bakıyor hı hı. ve acaba bu firma ihracatı gerçekleştirebilecek mi biz teşvik verebilirsek, hı hı. bunlara bakıyor. Yani hı hı. Bu da tabii e, değişken.
Aslında baktığımızda çok fazla e, şey oluyor. Ee, önemli hani destekler veriliyor. Kalkınma ajansları bir taraftan, KOSGEB bir taraftan, yani bahsettiğiniz geçmişte fuarlara katılma olsun, başka şeyler olsun.
Hı hı. Evet.
Yani bunlar hep işletmelerin kendi çaplarında e, yapabildikleri şeylerken bugün bu kurumlar tamamen desteklerle artık hadi KOBİ'ler, hadi e, işletmeler, siz yeter ki yurt dışına açılın, ihracat yapın, işte alternatif pazarlara gidin, ben bu destekleri vereyim diyorlar.
Evet, esasında bunun bence en temel noktası fiyat tutturamamaktan kaynaklanıyor. Hı hı. Önceki yıllarda rekabet çok fazla olmadığı zaman fiyat yüksek olsa bile alıcı bulabiliyordu.
Hı hı.
Şimdi aynı ürünü aynı fiyatta, benzer fiyatlarda sunan bir sürü işletme var. Dolayısıyla rekabet çok fazla ve biz e, KOBİ'lerimiz bu rekabette biraz geri plana düştüler. Hı hı. Çünkü inovasyon dediniz, başka konular dediniz. Bu, bu konularda tam yeterli bir donanıma sahip bir e, KOBİ profilimiz yok maalesef.
Yani bu alışkanlık gelişmemiş durumda şu anda işletmelerde.
Evet.
Yani e, gidip gördüğümüzde de hep bunu hissediyoruz. Hı hı. E, yani işletmeler, özellikle küçük ve orta boy işletmeler, işte Ar Ge dediğimiz şey, inovasyon dediğimiz şey ayrıca bir e, para harcamayı gerektiren, yatırım yapmayı gerektiren işler.
Yapmıyorlar, yapmıyorlar.
E, bunu yapabilecek gücü de olmuyor. Aslında hani ben sanmıyorum bugün bir e, herhangi bir e, küçük orta boy işletme sahibine gidip, gidip desek ki bak ürününe şu tip yatırımlar yaparsa, ki bizden çok daha iyi düşünmüştür o onu zaten.
Yok. Yok, yok.
Ama işte e, bu noktada daha fazla desteklere erişimi kolaylaştırmak gerekiyor galiba.
Evet, bizde genel bir anlayış, e, yurt dışındaki malı kopyalayalım, biraz değiştirelim. Mümkün olduğu kadar marka yaratmaktan kaçınalım. Çünkü bu pahalı bir süreç, maliyetli bir süreç. E, dolayısıyla tabii bunun e, zararlarını belki ilerleyen yıllarda daha da fazla göreceğiz yurt dışında.
Bu marka olayı yani hocam hep bu tartışıldı ama aslında biraz da e, şu son Avrupa'daki krizle birlikte değerlendirdim. Yani biz de hep bunu söyledik. İşte markalaşalım, markalaşalım, markalaşalım. Evet çok doğru ama şimdi İtalya'da, işte e, İspanya'da, e, Avrupa'nın çeşitli yerlerinde işte uzun yıllar önce markalaşmış. Ama bu markalarının e, üretimini farklı bölgelere, dünyada farklı yerlere kaydırmış e, üret firmalar, yani markalar. Bugün baktığınızda e, işte küresel krizin en temel nedenlerinden biri haline geldiler. Neden? Çünkü işte o ülkelerdeki işten çıkartmalar vesaire. Şimdi biz de sadece marka olmakla yetinmeli miyiz? Çünkü son dönemde sanki e, buna yaptığımız yatırımla işte üretim maliyetlerinin artması bizdeki e, iş adamlarının yatırımlarını başka ülkelere kaydırmalarına neden oluyormuş gibi bir e, his var, imaj var yani.
Evet.
Bu marka, yani marka tek başına yeterli değil.
Evet, mark.
Aslında üretimi de ülkede tutabilecek bir yöntem bulmamız gerekmiyor mu?
Evet. Bir de bir de markanın finansmanını çok iyi yapabilmek lazım. Bence o konu çok önemli. Çünkü biz marka diye derken pazarlamadan bahsediyoruz. Ama bir de markanın finansmanını yapabilmek, yurt içi üretimi teşvik edebilmek de çok önemli. Yoksa yani tamam marka olursunuz ama mali kaynaklarınız yeterli olmadığı sürece
Evet.
Markayı sürdüremezsiniz.
sürdürülebilir bir marka olamazsınız.
Evet.
Dolayısıyla bu da önemli.
Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Doçent Doktor Özgür Çengel.
Sağ olun.
Konuşacak çok konu var ama süre kısıtlı.
Evet.
Bu arada e, Türk iş dünyasının önemli çatılarından biri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bu sene altmışıncı yılını kutluyor. Önemli etkinlikler var. Arkadaşlarımız bir de e, TOBB'un tarihçesine ilişkin ilginç bir bant hazırlamışlar. Şimdi onu izleyelim, devam edeceğiz.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği altmış yaşında. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bin dokuz yüz elli iki yılında kuruldu. Birlik, özel sektörün Türkiye'de mesleki üst kuruluşu ve yasal temsilcisi. Yerel düzeyde ticaret, sanayi, ticaret ve sanayi, deniz ticaret odaları ve borsalar şeklinde oluşmuş üç yüz altmış beş üyesi bulunuyor.
Tüm sektörlerden yaklaşık bir nokta iki milyon üyeye kavuşan birliğin ilk başkanlığını
İthalat yirmi milyar dolar civarında, ithalatta ithalat yirmi milyar dolarında, ihracatta on iki on üç milyar dolar civarında.
Evet.
Dolayısıyla yedi milyar dolarlık bir e, cari açık, dış ticaret açığı mevcut. Bunu tabii e, büyük bir rakam olarak e, da değerlendirebiliriz.
Hı hı.
Ancak e, geçmiş verilere baktığımızda zaten bu e, seviyelerde seyretmişti. Dolayısıyla bunun çok tehlikeli bir durum olduğunu e, görmüyorum.
Yani üç nokta sekiz milyar dolar e, herhalde tarihi düşük bir rekor.
Bir aylık, evet.
yedi aylık dönemde otuz dört nokta dört milyar dolarlık bir hesaplama çıkıyor. Ve bunun çoğunun ihracattan kaynaklandığı e, belirtiliyor.
Hı hı.
Ama siz tabloyu daha detaylı incelediniz mi?
Daralma ihracattan geliyor.
Nasıl bir tablo var ortada?
Şimdi ihra, ihracat rakamları artış gösterdi esasında. Ancak e, ithalatta tabii ham madde girdileri de önemli rol oynuyor. Şimdi konuyu şöyle incelemek gerekiyor. İtha, ihracat yaparken ithalatımızı arttırıyoruz ve ithalat bizim imalat sanayimiz ihracat yaptığı için çoğu da ham madde girdisi olarak ithalatta bize geri dönüyor. Dolayısıyla aradaki fark e, bundan kaynaklanıyor açıkçası. Yani ithalat ihracat dengesindeki o açık bizim ithalattaki artışımız ve o e, ham maddeye yönelik olarak, ara ham maddeye yönelik olarak artışlardan dolayı kaynaklanıyor.
Finans tarafı da çok özür diliyorum, çok hareketli gözüküyor.
Şöyle bir şey.
O tarafta hani sıcak para girişi e, biraz e, dikkat çekti. Bu konuda düşünceniz nedir?
Finans, finans, finans tarafında tabii e, bir şekilde paranın nereden tedarik edildiği, finans, finansal yöntem, hangi yöntemlerin kullanıldığı da önemli.
Evet.
Çünkü e, biz ihracat yaparken tabii kredilendirme sistemiyle yapıyoruz, akreditifle yapıyoruz ve bundaki e, bence kişisel bir e, düşünce olarak teşviklerin artması gerekiyor.
Akreditifle değil mi?
Çünkü sıcak para dönmüyor maalesef. Sıcak para dönmediği için bir şekilde e, bir fon yönetimi olması gerekiyor.
Vadelere yayılıyor.
Bu da e, tabii olay, olayda sıkıntı yaratıyor açıkçası.
Peki şu şöyle bir şey diyebilir miyiz hocam? Yani şimdi büyümedeki daralma, e, işte aslında daralma demeyelim de büyümenin hızının düşmesi iki nokta dokuza geldi e, işte e, ikinci çeyrek büyüme rakamları. Baktığınız zaman biz büyüdükçe daha fazla cari açık veren bir ülke konumundaydık.
Evet.
Şimdi e, bu dönemde, üçüncü dönemde özellikle büyümenin düşmesiyle beraber, yani üretimin çarklarının yavaşlamasıyla beraber diyelim, dışarıdan ithalatımızın azalması ve buna ek olarak da Avrupa dışındaki pazarlara biraz daha mal satabilme, e, yani ihracatta oradaki hareketlenme bizi biraz rahatlattı diyebilir miyiz bu noktada?
Tabii kesinlikle zaten e, rakamlar da bunu gösteriyor. Yani e, bir şekilde ithalat rakamları da, ihracat rakamları da, cari açıktaki bu sayısal iyileşmeler de bunu gösteriyor esasında.
İyileşmenin
Yani hani ekonomi iyiye mi gidiyor? Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da da esasında ihracat daralıyor. Yani Avrupa Birliği'nde geçen Temmuz ayında yüzde elli idi, bu Temmuz'da yüzde otuz beş biliyorsunuz. Dolayısıyla düşüş var.
düşüş var.
Dolayısıyla Avrupa Birliği de acaba istikrarlı mıdır? Bunu da konuşmak gerekiyor. Avrupa Birliği istikrarlı değil artık. Ee, Avrupa Birliği ciddi bir kriz yaşıyor. E, tabii buna bağlı kalarak başka pazarlar oluşmaya başladı. Orta Doğu pazarı oluşmaya başladı. Asya pazarı oluşmaya başladı.
Ve bu pazarlar daha dinamik pazarlar. En azından e, tüketim tüketim potansiyeli olarak Avrupa Birliği'nde artık satın alma gücü neredeyse yok.
Tüketme potansiyeline sahip.
Peki e, pazar farklılaştırması yapıyor artık firmalar ama şimdi hep üniversite sanayi işbirliği denir ya firmalar.
Evet, evet.
Sizin bir akademisyen olarak e, firmalara dış ticaret anlamında stratejik olarak tavsiyeleriniz var mı?
Firmaların şöyle yapması gerekiyor. Şimdi maaleseflerimden biridir bu. Hı hı. Biz artık üretim odaklı e, olamıyoruz dünyada. Çünkü üretim odaklı olan artık bir Çin var, Asya Pasifik var. Dolayısıyla e, tüketim odaklı ülkelere daha çok yeni ürünler, yaratıcı ürünler ve şahsa özel ürünler geliştirmek gerekiyor. Yani biz artık basic ürünlerde rekabet zaten edemiyoruz. E, maliyetlerimiz çok pahalı. Biraz önce ifade ettiğim gibi ithalattaki girdilerin en temel noktası ara ham madde. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Bir şekilde yurt dışı fuarlara katılıp bir şekilde şahsa özel, kurumlara özel, yani daha da Türkçesi elimizde olan bir mala dünyada alıcı bulmayıp dünyadaki alıcıları önce tespit edip daha sonra on, daha sonra onlara uygun bir mal üretmek gerekiyor.
Onlara uygun mal geliştirmeye çalışın.
Ee, o zaman maliyetleriniz de azalıyor zaten.
Hı hı. Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz hocam? Yani aslında biraz e, bu söylediğinizin üzerine giderek söylüyorum. Şimdi Türkiye'de son dönemde özellikle biz Avrupa pazarında biraz daha e, işletmelerimiz, ihracatçılarımız daha e, Orta Doğu, işte Afrika ya da e, biraz daha Batı Asya diyebileceğimiz e, havzaya doğru e, çalışmalarını yoğunlaştırdılar.
Evet.
Şimdi bunu biliyoruz. Bu bölgede bir artış olduğunu da biliyoruz.
Evet.
E, Yani bu bölgede bizim, e, siz oralarda çalışan biri olarak, yani bu bölgede işletmelerimizin karşılaştığı temel güçlükler neler? Çünkü artık biliyoruz biz bu bölgeyi. Yani bilim, bilmekle ilgili ya da asimetrik bir informasyon söz konusu değil.
Evet.
Şimdi bir adım ötesi, burada karşılaştığımız güçlükler neler? Firmalarımız nelerle karşılaşıyor? Neyi iyi yapamıyor buralarda?
Şimdi e, bu Orta Doğu ve Asya pazarlarında biliyorsunuz bu pazarlar gelişen pazarlar. Hı hı. Ama riskli bir o kadar da e, getirisi yüksek pazarlar. Hı hı. Dolayısıyla e, bizim KOBİ'lerimiz şu kararı vermek zorunda. Acaba istikrarlı bir pazara girip de kar marjlarımız düşük, düşük seviyelerde mi olsun?
Düşük.
Hı hı. Yoksa riskli bir pazara girelim, e, gözümüzü karartıp karlılık oranlarını mı arttıralım? Hı hı. Önce bu tercihi yapmak gerekiyor. Orta Doğu pazarı bizim pazarımıza benziyor esasında. Tüketim alışkanlıkları aynı, hı hı. satın alma gücü tabii daha yüksek. Hı hı. Ee, bizim e, firmalarımızın karşılaştığı sorunlar daha çok bürokratik sorunlar. Orada hı hı. orada ciddi bürokratik sorunlar oluyor. E tabii devlet teşvikleri de çok fazla var ama yine bürokratik sorunlar ve buna bağlı kalarak lojistikle ilgili problemler, gümrüklerde yaşadığımız sıkıntılar, bunlar tabii e, eklenince ciddi bir problem oluyor.
Yani biraz daha o ülkelerin e, sistemlerinin şeffaf olmayışından kaynaklanan maliyetler geliyor galiba.
Sistemleri şeffaf değil ama ama bu o pazarları da dinamik ve canlı kılıyor esasında. Yani mesela bir e, Avrupa pazarına bakın, bir Amerika pazarına bakın, sistemlidir, kurallar vardır. Hı hı. Ama Orta Doğu pazarında ve Asya pazarında değişken kurallar var. Mevzuatlar hızlı değişiyor, bürokrasi hızlı değişiyor. Hı hı. Dolayısıyla bu e, engel midir, e, avantaj mıdır onu tabii biz karar vereceğiz.
Peki firmalar bunları nasıl takip ediyorlar? Takip edebiliyorlar mı?
Firmalar ekonomi...
Değişen mevzuatı ya da.
Şimdi Ekonomi Bakanlığı biliyorsunuz önceden dış ticaret müsteşarıydı. Şimdi Ekonomi Bakanlığı oldu. Ekonomi Bakanlığı'nın bu konularda ciddi teşvikleri var. Hı hı. Ülke analizleri yapıyor, bölge analizleri yapıyor, firmalarla, üretici firmalarla birebir konuşuyor, danışmanlık veriyor. Bunu yapmak lazım. Yine yurt dışı fuarlara katılmak lazım. Hı hı. Yine belki iki fuarlar için de, tabii ki fuarlar için destekler var ve maalesef e, bunu çoğu KOBİ bilmiyor.
Bu fuarlar için de destekler var.
Yani mesela bugün baktığınızda KOBİ'lerin kaçta kaçı Ekonomi Bakanlığı'ndan teşvik alıyor? Bence çok az. Böyle bir rakamı e, telaffuz bile etmek istemiyorum. Çünkü KOBİ'lerimiz bunun farkında değil. Yani üretim yapan ve ihracat yapan firmaların kesinlikle Ekonomi Bakanlığı'na başvurup bir şekilde teşvik politikalarını incelemeleri gerekir. Orta Doğu pazarlarının avantajı yakın pazar. Orta Doğu pazarı yakın pazar. Ama yakın pazar olması lojistik e, fırsatların e, kolaylığını da beraberinde getirmiyor. Çünkü gümrükler var. Biliyorsunuz Orta Doğu'da bir de bir kaos var maalesef bu aralar. Yani e, bu ikilem arasında firmalarımız e, kültürel farklılıklardan dolayı ihracat yapıyorlar ve ihracatımız o bölgelere artış da. Ama yani e, yarın ne olur? Tabii bilinmez bu pazar.
Görmek zor.
Suriye örneği mesela yaşandığı gibi.
Evet. Tabii tabii.
Peki e, çevre komşu ülkelere baktığımızda gümrük mevzuatı açısından e, en kolay Türkiye'nin ticaret yapabildiği ülkeler hangileri?
En kolay bizim e, ilginç bir belki veri ama bizim ihracat yaptığımız birinci ülke İran olmaya başladı. Yani buradaki tabii tüketim mallarına bakmak lazım, talebe bakmak lazım. İran'dan sonra Almanya. Almanya, Irak da çok Irak da çok öne çıktı.
Irak da çok öne çıkıyor. Irak çok öne çıkıyor.
Mesela e, İngiltere'de çok ihracat var. Almanya zaten her zaman öyleydi. Çünkü Almanya'da
Şimdi Almanya ve İngiltere için şöyle bir şey, e, hani biraz daha